Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün de yine kesirlerle problemler etkinlikleri yapacağız. Bugün zaten yapmanız gereken çalışmalar 133 ile 136 arasındaydı. Biz de oradaki soruları beraber çözmeye çalışacağız. Dediğim gibi matematikte biraz sıkıntı var. Şu an 121 gözüküyor ama bu sayfa 133'te. Şöyle yapalım. Hepsini çözelim mi? Fazla olduğu için çözmeyelim. Bazı sorulara beraber bakalım. Şimdi 4'te 1'i 120 olan sayının 3 katı kaçtır? Hemen şeklimizi çiziyoruz çocuklar. Çizdik. Bıkmadan usanmadan bu şekilleri çizeceğiz. Kaç eşit parça ayıracağız? 4. 4 eşit parça ayırdık. Kaç parçasını almışlar? 1. Burası ne kadarmış? Şu kısım. Rengi değiştirelim. Şu kısım ne kadarmış? 120. O zaman çocuklar burası da 120'dir. Burası da 120'dir. Burası da 120'dir. O zaman bu sayının tamamını bulmak için 120 ile kaçı çarparız? 4'ü. Ne yapar? 480 yapar. Şimdi soru bitti mi? Hayır. 4'te 1'i 120 olan sayının 3 katı kaçtır diyor. Yani bu 4'te 1'i 120 olan sayımız bu. Bir de bunun 3 katını soruyor. 480'i 3 ile çarpacağız. Oradan da kaç çıkıyor? 24, 3, 12, 1440 mı çıkıyor? Öyle bir şey çıkıyor. Geçtik. 2'ye bakalım. Bunu geçiyorum. Size bıraktım. Bunu da geçtim. 4'ü çözelim çocuklar. 385 kişilik bir tiyatro salonunun 5'te 4'ü doludur. Tiyatro salonunda kaç kişi vardır? Hemen şekli çizdik. Kaç eşit parça ayıracağız? 5. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 5'te 4'ü doluymuş. Yani şu 4 birimi dolu. Şurası boş. Tiyatro salonunda kaç kişi varmış? Çocuklar şu 5 birimin tamamı niye eşit? 385'e. Bir birimi bulmam lazım ben işlem yapabilmem için. 385'i 5'e böldüm. Ne yaptı? 7. Oradan da 77 mi yaptı? Aynen. Bir birimi 77. Dolu olan kısmı mı soruyor bize? Kaç birimi dolu bunun? 4 birimi. O zaman 77 ile 4'ü ne yapacağım? Çarpacağım. 8 elde var 2. 308 mi yaptı? Aynen. 308 kişi varmış. Şöyle 5'e bakalım.
5'te de 9'da 5'i 50 tane olan fındıkların hepsi kaç tanedir? Şimdi çizdik şeklimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonuncusu biraz büyük oldu ama. 9'da 5'i dediğine göre 9'da 5'i nereye gösteriyor bize? Şurayı. Burası kaç adetmiş? 50 adet. Toplam hepsini soruyor. Şimdi çocuklar 5 birimi 50 adetse bir birimi kaçtır, nasıl buluruz? 50'yi 5'e böleriz. Ne çıkar o zaman burası? 10. Burası da 10. Burası da 10. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Kaç tane 10 var burada? 9. 9 çarpı 10 eşittir 90. 9'da 5'i 50'ymiş. Fındıkların tamamı 90. Evet, A bölü 12 sayısının basit kesir olabilmesi için A yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı. Şimdi basit kesirde pay küçüktür paydadan. Yani A hangi sayıdan küçük olacak? 12'den. 12'den küçük en büyük sayı kaçtır? 11. Evet, 8'i geçtim. Arka sayfaya geçtik çocuklar şimdi. Bir test kitabındaki soruların 8'de 5'ini çözen Selen'in geriye çözeceği 120 soru kalmıştır. Bu test kitabında kaç soru vardır? Çok güzel soru. Şimdi bir test kitabı var ve bu test kitabında sorular var. Bu soruların 8'de 5'ini çözüyormuş. Şeklimiz çiziyoruz çocuklar. 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi 8'de 5'ini çözmüş. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birimini ne yapmış? Şuradan kırmızı kalemimizi alalım. Çözdü. Şurası 4 birimi kaldı. Demiş ki geriye çözeceği 120 soru kalmıştır. Yani şu kalan kısım kaçmış? 120. Kalan kısım kaç birim? 4 birim. O zaman ben bu bir birimi de bulmak için 120'yi ne yapacağım? 4'e böleceğim. 4'e böldüğüm zaman 30 çıkacak. Demek ki bir birimi kaçmış? 30. 30, 30, 30. Buralarda 30 devam ediyor. 30, 30, 30, 30. Bu test kitabının tamamında kaç soru vardır? Kaç birimdi burası toplam? 8 birim. Her birim 30'du. 8 birimle 30'u çarptığım zaman 240 olarak cevabı buluyoruz. Güzel soru.
Bir günün 6'da 2'sini uyuyarak geçiren Enes haftada kaç saat uyur? Bu da güzel soru. Bunu da çözelim. Çocuklar bir günün 6'da 2'sini uyuyarak geçiriyor. Bir günde kaç saat var? 24 saat. 24 saati hemen şöyle şekil olarak gösterelim. Kaç eşit parçaya böleceğiz? 6, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu kısmı ne yapıyormuş? Uyuyor. Bu 6 birimin tamamı 24 saate eşit. Doğru mu? O zaman 24'ü 6'ya bölersem bir birimi bulurum. Kaç çıkar o da? 4. O zaman şu burası 4, burası 4, burası 4, burası 4, burası 4, burası da 4. Kaç saatini uyuyormuş? 4, 4 daha 8 saatini uyuyormuş. Geri kalan 16 saati de uyumuyor. İşte yemek yiyor, çalışıyor, okula gidiyor, kitap okuyor falan falan falan. 8 saat uyuyor. Şöyle şuraya da yazayım. Çocuklar bu soruyu geçin ya. Ya aslında şu sorunun cevabı şu. Çünkü 5'e böldüğün zaman bütün sayıları 27'den yani 27'yi 5'e böldüğümüz zaman 5 küsur sayı çıkıyor. Yani 5'ten büyük oluyor. 5 tamdan büyük olmuş oluyor işte oradan. Evet, bu soruyu da yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi Melis kitabının önce. Bunu şöyle yapalım çocuklar. Bunu yapalım. Melis kitabının önce 5'te 1'ini, sonra 5'te 3'ünü okudu. Melis'in kitabı 125 sayfa olduğuna göre Melis kitabının kaç sayfasını okumuştur? Şimdi önce 5'te 1'ini bulup 5'te 3'ünü bulmak yerine biz 1 bölü 5 ile 3 bölü 5'i toplarız. 4 bölü 5. Bu ne? Melis'in kitabı okuduğu bölüm. Kitabı okuduğu bölüm. Yani Melis kitabının 5'te 4'ünü okumuş. O zaman şekli çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Melis bu kadar kısmı okudu. Burası ne yaptı? Kaldı. Kitabın tamamı kaç sayfaydı? 125. 125'i 5'e böldüğümüz zaman ne çıkar? 25 çıkar.
Yani bir birim 25'miş. Burası da 25, burası da 25, burası da 25, burası da 25. Melis kitabın kaç sayfasını okumuştur? Melis 4 birimini okumuş. Yani 4 tane 25 okumuş. 25 çarpı 4 de 100 yapar. 100 sayfasını okumuş. 25 sayfası kalmış. Bunu geçiyorum artık. Çocuklar bunlar basit. Güzel. Bir tabaktaki şekerlerin 6'da 1'i 7 tanedir. Buna göre 2'de 1'i kaç tanedir? Güzel. Bak şimdi. Şekli çiz. Tamam mı? Çizdin. Çok kötü bir şekil oldu. 6 eşit parçaya böldük. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şeklin 6'da 1'i neresi? Bu kadar. Burası kaç adetmiş? 7 taneymiş. O zaman burası 7 ise burası kaçtır? 7'dir. Burası da 7'dir. Burası da 7'dir. Burası da 7'dir. Burası da 7'dir. O zaman ben tabaktaki şekerlerin tamamını bulmak için ne yapacağım? 7 çarpı 6 diyeceğim. O da 42 çıkacak. Bu şekerlerin tamamı. Şimdi şekerlerin 1 bölü 2'sini soruyor ya da 2'de 1'ini. Çocuklar bu ifade yarısını soruyor demek. Yarısını soruyorsa 42'yi 2'ye böldüğümüz zaman cevap 21 çıkacak. Sayfa 134'teki 16. soru. 6'da 9'u, 9'da 6'sı 228 olan sayının tamamı kaçtır? Bunu size bıraktım. Güzel, bu soru da güzel. Şimdi doğum günü partisindeki balonların önce 8'de 1'i, sonra 8'de 2'si patladı. Geriye 15 balon kaldığına göre partide kaç balon vardı? Hemen düzgün çizmeye çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle karelerden de yararlanayım dedim bu sefer. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi farklı kalemler alalım. Önce 8'de 1'i. Yani şu kısmı önce. Sonra 8'de 2'si. Patlamış bunlar. Şurası ne yaptı? Kaldı. Önce 8'de 1'ini patlatmışlar. Sonra 8'de 2'sini patlatmışlar. Ve geriye burası kalmış. Mavi ile işaretlediğim yer. Geriye kaç balon kalmış? Sayısını vermiş bize 15. Yani şuranın tamamı kaçmış? 15. Burada kaç birim var? 5. O zaman 15'i 5'e böldük. Kaç çıkar? 3. Demek ki bir birimi kaçmış? 3. Burası da 3, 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 burası da 3. Partide başta kaç balon vardı diyor. Kaç tane 3 var? 8. 8 çarpı 3'ten 24 tane balon varmış. 360 sayısının bu tarz soruları çözdük yeterince. Yine birinci soruyla benzer bir soru. Yine beraber yapalım. Şöyle çizeyim şuradan. Önce soruyu okuyayım. Bir bakkal çuvaldaki mercimeğin önce onda 3'ünü, sonra onda 1'ini sattı. Geriye 30 kilogram mercimek kaldı. Satılmadan önce çuvalda kaç kilogram mercimek vardı? Şöyle başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şöyle olacak galiba. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi önce onda 3'ünü. Önce burayı satmış. Sonra onda 1'ini satmış. Burası ne yaptı? Şu kısım satılmadı, yani kaldı. Geriye 30 kilogram mercimek kalmıştır diye. Yani şu kısım kaç kilogrammış? 30 kilogrammış. Burada kaç birim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben o zaman 30'u 6'ya böldüğüm zaman kaç çıkıyor? 5. O zaman bir birimi kaçmış? 5. 5, 5, 5. Devam ediyor 5, 5, 5. Bunları tek tek yazmasak da olur ama ben hani anlaşılır olsun diye yazıyorum. Satılmadan önce çuvalda kaç kilogram mercimek vardı? Yani ilk başta çuvalda kaç kilogram mercimek vardı? Onu bulacağız. Kaç tane 5 var? 10. 10 çarpı 5 eşittir 50 kilogram mercimek vardı.
Basit bir soru. 4 geçtik. Of. Güzel. Şimdi burada zorlaştırmak istemişler. Çocuklar şöyle sadeleştirebilirsiniz aslında. Şu sıfırları görmeyebilirsiniz. Ya da işte sadeleştiremezseniz de hani sayı başta olursa böl çarp yapıyorduk ya. Şimdi artık çarp böl de yapabiliriz. Geçiyorum. Yani bakın sıfırları görmeden işleme alabilirsiniz şekil çizerek. Yani siz öbür yolu kullanıyorsanız da sayı 12 burada olsaydı mesela böl çarp yapıyorduk ya. Şimdi 12 sağ tarafta olunca çarp böl yapacağız. Geçtim. 7'de 3 1 metresi de hatalı çıktı. Kumaşın tamamı 140 metre olduğuna göre kalan sağlam kumaş kaç metredir? Tamam, bu soru da basit. Son sayfamıza geçtik artık. 136. Güzel. Biraz daha farklı bir yaklaşım getirmiş. Bir manav domateslerin 5'te 2'sini sattı. 30 kilogram domates sattığına göre geriye kaç kilogram domates kalmıştır? Çizelim. 5'e de bölelim. 2, 3, 4, 5. Şimdi manav domateslerin ne yapıyor? 5'te 2'sini sattı. Burası ne yaptı? Kaldı. Şimdi 5'te 2'sini sattı. Bu şekli çizdik. Daha sonra bize bilgi veriyor. Diyor ki 30 kilogram domates sattığına göre. Yani bu sattığı kısım kaç kilogrammış? 30 kilogram. Yani şu 2 birim 30 kilogram. O zaman bir birim kaç kilogramdır? 15. Burası da 15. Burası da 15. Burası da 15. Burası da 15. Bize soruda neyi soruyor? Geriye kaç kilogram domates kalmıştır? Bakın kalan kısmı soruyor. Kalan kısım kaç birim? 3. Kaç tane 15 var? 13 tane. O zaman 15 çarpı 3 eşittir 45 kilogram domatesi kaldı. Basit bir soru. Geçtik. B noktasına karşılık gelen kesir nedir? Çok güzel çocuklar. Bu sayı doğrusu sorularını seviyorum. Şimdi kesir çizgisini çekiyoruz. Önceliğimiz bu. Daha sonra önce paydayı bulacağım diye, payı bulacağım diye uğraşmayın. Önce bulacağın kısım payda kısmı, yani alttaki kısım. O da nedir? 0 ve 1 arasına bakarsın veya 1 ve 2 arasına da bakabilirsin. Önemli değil. Kaç eş parçaya bölünmüş? 1, 2, 3. O zaman payda kaçmış? 3.
Biz payı bulurken ne yapıyorduk? Adım atıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Demek ki B noktasına karşılık gelen kesir kaç? 11 bölü 3. Güzel. Şimdi burada 48 fındık varmış. 6'da ikisini Erdem, 8'de 3'ünü Kemal almış. Erdem için bir şekil çizeceğiz. Kemal için bir şekil çizeceğiz. Bakalım. Hemen Erdem için şeklimizi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Çok kötü bir şekil çizdim. Erdem 48 fındığın 6'da ikisini, yani 6 birim 6'da ikisini şurayı almış. Tamamı 48 olduğuna göre bir birimi bulmak için ne yapacağım? 48'i 6'ya böleceğim, 8 çıkacak. Yani 8, 8. Erdem 2 tane 2 birim almış. 8, 8, 16 fındık aldı. Erdem'inkini bulduk. Şimdi Kemal'inkine geçelim. Kemal'inkini kaç eş parçaya ayıracağız? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemal kaç birimini almış? 8'de 3'ünü, yani şu kadarlık bir kısmını kırmızı kalemimle alayım. Burayı da Kemal almış. Bunun tamamı yine 48. Bu sefer 48'i kaça böleceğim? 8 eş parçaya ayırdığım için 8'e. Burası da 6 çıktı. 6, 6, 6 devam ediyor 6, 6 diye. Kaç tane 6 almış? Kaç birim almıştı? 3. Yani 3 tane 6 almış Kemal. 3 çarpı 6'dan 18 fındık da Kemal almış. Geriye kaç fındık kalmıştır diyor. Of, biraz alanı kötü kullanmışız. Şimdi tamam, sıkıntı yok artık. Erdem 16, Kemal 18. İkisi toplam 4, 34 fındık almış. Geriye kaç fındık kalmıştır diyor ya. Toplam fındık sayısı kaç? 48. İkisinin aldığı fındık sayısı kaç? 34. Çıkarttık. 4, 14. Kalan fındık sayısı.
Kalan fındık sayısı. 11'e bakalım. Geriye katılmayan öğrenci sayısı 12 olduğuna göre 4B sınıfı mevcudu. Basit bir soru. 5'te 2'si 26 olan sayının tamamı kaçtır? Hadi kısa yolla çözelim şimdi. 5'te 2'si kaçmış? 26'ymış. Sayı sağ tarafta olursa çarp böl yapıyorduk. 26 ile 5'i çarparsak sonuç 130 çıkar galiba. 25, 125 yapıyor çünkü. Evet. 130. Sonra 130'u 2'ye böldük. 65. Bu sayının tamamı kaçmış? 65. Evet, bugünlük de kesirlerle problemleri bitirdik çocuklar. Bir başka problemlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.